Herkese hello arkadaşlar. Uzun zaman oldu biliyorum, video atmadım. Ama hayatımın öyle bir yoğun noktasına geldim ki video atacak zamanım yoktu. Yani hiçbir şeye zamanım yok. Şu an burası neresi diye çok fazla açıklamayacağım. Çünkü bir iş üzerine çalışıyorum. Bugün aslında okul vardı, anatomi uygulaması. Ona da girmedim. Bir süre böyle olacak maalesef ki. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Ve böyle şu anda. Sonra böyle bir Alsancak'tayım bu arada. Bir yolu falan çekerim. Terasa çıkayım. Her yerde su olmuş. Sabahki havadan hiç böyle eser yok biliyor musun?
Şu an kayıtta mısın?
Kayıttayım. Kameraya çıkmak istersen çıkabilirsin.
Hello.
Şeyden bahsettim. Bir iş üzerindeyiz ama şu an bahsetmediğim bir iş.
Çok gizli.
<laughs> Gizli bir iş.
Şey diyeceğim.
Sitting in my room, thinking about all the crazy things we love to do. Just me and you. Can't help but smile and laugh a bit, 'cause I know you're my perfect fit, even though we're pretty opposite. But you're the apple of my eye, the reason there are blue skies all the time, and everything I do, I wanna do it with you. And sometimes things aren't going right, but you're the last piece to the puzzle of my life. My ride or die. When life gets rough, your love's enough to get me through. I can depend on you. And when you die.
Herkese hello arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Dün ben video çektim ve kapanış yapmadım. Artık bir zahmet bir kapanış yapayım diye düşünüyorum. Bu aralar hem okul hem de kendi işlerimin yoğunluğu arttığı için çok fazla sosyal medya tarafına da geçemedim. Hatta şu an saçlarımın yapılı <laughs> olduğundan anlayabilirsiniz. Komitemin Ege Bölgesi buluşması vardı bugün, cumartesi. Bu videoyu ne zaman editleyip yüklerim bilmiyorum. Öyle geldim, eve yeni geldim. Saçım makyajım hala yapılı duruyor. Öyle yani.
Bir de ben böyle hayatta yoğun olunca bir anda oluyor. Böyle yavaş yavaş yoğunluğum artmıyor. Hem vizeler yaklaşıyor. Nöroanatomi falan görüyoruz. Ne olduğu hakkında çok az bir fikrim. <laughs> Çok az bir fikrim var. Ondan sonra efendim üzerine çalıştığım bir konu var şu an. Bahseder miyim? Orası belirsiz. <laughs> Şimdi devlet meselesi mi diyeceksiniz? Benim için öyle. Neyse, ondan sonra komite işlerim var. Aynı zamanda komitemin bir teknik kısmında olduğum için ekstra bir sorumluluk geliyor. Ve konferanslar falan olduğu için onlara katıldım. Derken derken işte videoda çekemedim ki şu an çekiyorum. Bir yaşam belirtisi göstereyim <laughs> insanlara. Bir anda ortalıkta kayboluyor. Var öyle şeylerim meşhurdur benim. Bir anda ortalıktan kaybolurum. Bir anda bir şey yaparım. Ya bu bunu mu yapıyor? Bu da bu what? Ne alaka diyeceğiniz şeyi yaparım. Hani çok değişik şeyler olabiliyor. Ondan sonra efendim Üni hayatından çok az bahsedeyim. Çünkü video şöyle olsun da istemiyorum. Hani gittim, yolu çektim, eve geldim, kapanış konuşması bitsin diye de istemiyorum. Ayrı bir video da çekerim bölümüm hakkında isterseniz. Kazanma sürecim falan. Ben mezuna da kaldım bu arada. <laughs> Kayıp değil, hatta kazanç bence. Çok geliştiren bir dönemde de şu an bahsetmeyeyim o kadar fazla. Aslında üniversite o kadar çok değişik bir yer ki çok mutlu da olabilirsiniz. Çok üzülebilirsiniz. Hani ben iki kısmını yaşadığım için de bir dönem okudum daha. Okey. Kaç ay oldu üniversite okuyor? 5-6 ay falan oldu. Ama yani her iki uç noktasını yaşayan biri olarak söylüyorum ki üniversite çok garip bir yer. Bir de şunu tavsiye ediyorum ben size. Üniversiteyi bir kaçış yolu olarak görmeyin. Bir kurtuluş yolu olarak da görmeyin. Böyle çok gözünüzde büyüterek. Çünkü o öyle olmuyor. Hani ben şey düşünürdüm. Üniversiteye gidince, kazanınca her şey çözülecek. Yani yok. Hiç öyle olmuyor. Yani hatta üstüne yeni sorunlar bile eklenebilir. Hatta hayattan bile soğuyabilirsiniz. Bir dönem öyleydim mesela. Yani bu süreçte, bu üniversite sürecinde önemli olan sadece dersler değil. Yani bir kulüp olur, bir topluluk olur ya da başka bir etkinlik olur. Onlara da katılmanızı öneririm. Öbür türlü sadece derse girip ondan sonra dersten çıkıp böyle eve gelmek değil hayat.
Yani yeni bir şeyler öğrenmek, yeni kişilerle tanışmak falan da bence güzel. Öyle olabilir. <laughs> Şu an çok cümle kuramadığımı fark ettim. Üniversiteye girince göreceksiniz ki insanlar liseden farklı. İnsanlar liseden farklı ne demek şimdi? Böyle çok üstü kapalı anlatıyorsun <laughs> falan. Hani bazıları gerçekten üniversiteye gidince belli bir olgunluk seviyesine ulaştığını düşünürsünüz, değil mi? Ama hayır. Öyle olmuyor. Bazıları yani hala lisede kalmış gibi olabiliyor. Bazıları çok olgun ve çok düzgün insanlar da olabiliyor. Bazıları çok çıkarcı da olabiliyor. Bazıları işte çok cana yakın da olabiliyor. Sizi anlayan insanlar da olabiliyor. Sizi yarı yolda bırakan da olabilir. Size yeni yola başlayan da olabilir. Hani bunu yani yaşamadan gerçi anlaşılacak bir şey değil. Uzaktan böyle bir okula başlamadan önce videolar izliyordum, evet. Yani ama yok. İzliyorsunuz, okey, bilinçleniyorsunuz ama tam bunu yaşamadan tecrübe edemiyorsunuz. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şu an şu kısmından bahsedeceğim çünkü daha fazla uzatmak istemiyorum. <laughs> Bir de yorgunum. Yorgun olunca ben çok fazla cümleleri düzgün de kullanamıyorum. O yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklayın. Yorum yazın. Abone olun. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. O zaman bye.